Sayın konuklar, değerli basın mensupları, Teknopark İstanbul ve SANLAB arasında gerçekleştirilecek olan Teknopark İstanbul firmalarına gerçek yol verilerine göre ürün doğrulama ve geçerli kılma testi altyapısı sağlamasına yönelik işbirliği protokolü imza törenine hoş geldiniz. Şimdi bu önemli sözleşmeye imzalarını atmak üzere Teknopark İstanbul Genel Müdürü Sayın Profesör Doktor Abdurrahman Akyol ve SANLAB Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Salih Kükrek Beyefendileri alkışlarınızla masaya davet ediyorum. Teknopark İstanbul ve SANLAB arasında imza töreni gerçekleştiriliyor. Firma yetkililerimizin hitaplarını dinlemek isteriz. Arzu ederlerse mikrofonlarına hitap edebilirler.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle e, bu fuar vesilesiyle burada olmaktan son derece mutluyuz. Teknopark İstanbul olarak e, büyük bir aileyle elli altı firmamızla birlikte buradayız. altı tane standımızda olmakla birlikte Türkiye'nin dev firmalarının yer aldığı e, firmalarımızla e, şeyde e, SAHA İstanbul'un organize ettiği fuarda yer alıyoruz. E, bu anlamlı ve e, büyük buluşma aslında savunma sektörümüzün gücünü ve ivmelenmesini gösteren en büyük e, fuar oldu bence son yıllarda gerçekleştirdiğimiz. E, bunun da aslında meyvelerini e, ihracatla imzalanan rakamlarla gördük. Çok şükür e, verimli bir fuar oldu. E, tatsız bir olay yaşadığımız için e, Hepimizin başı sağ olsun diyorum. E, yine öncelikle TUSAŞ ailesi başta olmak üzere tüm savunma camiamıza, ülkemize başsağlığı diliyorum. Ama birlikte başaracağız, e, birlikte güçleneceğiz. E, güç birliği imajımız bizim e, İstanbul, Tek, Teknopark İstanbul olarak mottomuz ve biz bunu ülke olarak her zaman e, terörle mücadele üstünden geleceğimizi, e, kararlılıkla dik duracağımızı ifade etmek istiyorum. E, bu vesileyle yine kendi bünyemizde yer alan firmalarımızdan SANLAB, e, yine ülkemizin e, son yıllarda gelişen firması, e, farklı e, savunma şirketleriyle e, büyük işbirlikleri imza atan, yine bu e, fuarda Aselsan'da e, standı, akım metalle farklı e, ürünleriyle e, yer alan e, Sanlab'ın e, ülkemize değer kattığı son yıllarda savunma teknolojilerinde e, alt yüklenici olarak önemli işbirliği yaptığını görüyoruz. Biz de bu kapsamda e, birlikte e, güç birliği imajını daha da güçlendirmek, e, bu anlamdaki e, katkıyı, ivmelenmeyi e, özellikle Teknopark İstanbul olarak artırmak için bu sözleşmeyi, iş, işbirliği sözleşmesini yapmayı e, arzu ettik. E, tüm bünyemizdeki firmalara e, bir opsiyonlu, indirimli e, bir test merkezinin kullanımını hizmete açmış oluyoruz bu sözleşmeyle. E, Sanlab'a buradaki e, Teknopark İstanbul'a katacağı, ülkemize katacağı değerlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. E, bu vesileyle bu toplantının ülkemize, e, e, Teknopark İstanbul'umuza, savunma sanayimize hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Saygılar sunarım, selamlar diyorum.
Çok teşekkür ederim Abdurrahman Hocam. Ee, öncelikle ben de e, bu e, acı olaydan dolayı hem TUSAŞ'a hem tüm savunma sanayi camiasına e, başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. E, biz de Teknopark İstanbul'da, Teknopark İstanbul'un sunduğu imkanlarla savunma sanayinde birçok hizmetler etme fırsatı bulduk. E, hocamın da dediği gibi birçok e, farklı e, en büyük firmalara hizmetler veriyoruz. Hatta bu fuarda da altı ayrı standta yerimiz var. Yani hocam aslında altı artı altı on iki diyebiliriz. E, Teknopark İstanbul firmalarının stand sayısına e, ürünlerimiz sergileniyor. E, ürünlerimizde kullandığımız teknolojilerimiz, özellikle stabilize sistemler geliştiren firmaların sahip olması gereken bir altyapı, yüksek bir teknoloji, sahip olmakta maliyetli. O yüzden biz de Teknopark İstanbul'un bize açtığı kapıdan girerek bu teknolojiyi oradaki hem kuluçka firmalarımıza hem de oradaki diğer büyük firmalarımıza e, sunmak istedik. Böylece savunma sanayimizin gelişmesine bir nebze daha olsa katkı sunmak istedik. Umarım hayırlı olur. Çok teşekkür ediyorum böyle bir işbirliğine imza attığınız için.
Savunma sanayimize değer katacak bu önemli imzaların bizler de hayırlı olmasını diliyoruz. Firma temsilcilerimizden bir fotoğraf rica ediyoruz uygun görürlerse.
Aile fotoğrafı için diğer temsilcileri de sahneye davet ediyoruz.